Evet, selamlar. Kalperen Ocağı'ndayız. Kıymetli başkanım ve Hazirun Kalperenlerle beraber. Bildiğiniz gibi Papa Türkiye'yi Cumhurbaşkanı'nın davetiyle ziyaret etti ve İznik'te, İstanbul'da çeşitli kiliselerde ayinler düzenledi. Papa'nın gelmesinden üç gün önce bir video yayınlamıştım. Videonun konusu bu ziyaretle ilgiliydi. Orada tarihi bilgileri vermiştim ve Vatikan'daki bir kitaba atfederek onu da yine göstererek söylemiştim ki Neofitos'un kabrine yönelik ve İznik'i tekrar hac merkezi yapmak ve Roma'nın dirilişini, tabii ki tarihte Bizans'ta da olmasa da Bizans'ın tekrar dirilişini ve sözde Hristiyan aleminin Ortodokslarla, ki Ortodoksları da ayıralım, Fener Patrikhanesi ile birlikte sözde birleştirme ve İznik Konsülü'ne atıf olarak tekrar canlandırma ayinleri yaptılar. O videoda da dillendirmiştik. Dini bir kişilik, aynı zamanda devlet başkanı olan Papa gelip ayin yapabilir mi? Devletimizin müsaadesi alanında tabii ki yapabilir. Bunda bir beis yok diyerek de söylemiştik. Ve Papa Türkiye yirmi yedisinde geldi. Biz de yirmi yedisinde bizzat ben o gecesi İznik'e gittim ve Bazilika'da bir legal protesto yaptık kendimizce. Onu da gece saat iki sularında yayınlamıştık. Tam tören alanının yapılacağı yerde, ki o da Kam Otağı T V'de ve tweetlerde arşivimizde durmakta. Bugün yirmi dokuzu buldu değil mi?
Evet.
Dolayısıyla ziyaretlerine devam etmekte. Şimdi öncelikle kısaca bir şey anlatmak istiyorum. Dolayısıyla ben yirmi yedisinin gecesi oradaydım. Videoya bakmak isteyenler yayınladığımız o legal protestomuzu göreceklerdir. Kıymetli izleyenler, tabii ki bu ziyaret masum bir ziyaret değildir. Çok şey söylenebilir. Fakat devlet erkanımızın ve yöneticilerimizin inisiyatifinde geliştiği için de bazı noktalarda Susuyoruz ancak Türk milletinin bir ferdi olarak susmama hakkımızı kullanıyoruz. Tarihten gelen planlar belli. Konu şu değil, Neofitos'la ilgili videoda onun mucizeler gösterdiğini, Vatikan arşivindeki o Azizlerin Hayatı kitabından, Minoloji kitabından hem resmini üçüncü ve dördüncü yüzyıl, hatta ikinci ve üçüncü yüzyıl diye geçiyor. Olan o kitapta anlatıları o videoda anlatmıştım. Yani Papa'nın gelmesinden üç gün önce. Yayındadır. Tekrar bakmak isteyenler tenezzül buyurunlar, görürler. Hristiyanlık uğruna şehit oluyor vesaire vesaire. Pagan valisi tarafından öldürülüyor. Onlarca şehit kabul ediliyor. O bazilikada bir pagan tapınağı ve daha sonra kilise bazilika olarak kullanılıyor falan. Suda yıllarca kalmıştı. Suların çekilmesiyle tekrar gündem yüzüne çıktı. O suların çekilmesi de bizce çok doğa olayı gibi gözükmemekte. Çünkü orada sismik araştırmalar yapıldı. Bunların yerli ve yabancı Vatikan'dan görevlileri dahi bunun belgesellerini yayınladı. İsteyenler bulurlar. Görürler. Yayında çünkü bunlar. Gizli kapaklı değil. Birkaç seneden beri bir hazırlık vardı. Tarihe dikkatinizi çekiyorum. Anlatacağım konu şu: İznik'te bayağı dolaştım. Ve o alanlara, şu elimde birazdan daha yakından yayınlayacağım. Şu şekilde gümüş Papa'nın ve azizlerin, din adamlarının bulunduğu önlü arkalı yayınlayacağım. Çeşitli materyaller atmışlar. Her yere. Yani her yere dediğim birkaç yerden bize geldi. Biz de gördük zaten. Şimdi tabii büyü ayiniydi, şuydu, buydu bir tarafa bırakıyorum. Dediğim gibi tarihsel bir plandan söz ediyoruz. Şimdi İznik'te Papa geliyor diye tabii ki turizmciler, yerli halkımız özellikle de bu ek- ekonominin buhran zamanlarında sevindiler, esnaf vesaire şu bu. İznik'te de evlerin iki üç kat satış fiyatlarının arttığını medyada duymuşsunuzdur. Yani İznik'e özel bir bakış açısı getirdiler, imaj getirdiler. Türk milleti uyanık olmak zorundadır. Belki birkaç haftalığına veya senede birkaç gün oradaki etkinliklerden dolayı esnaf, halk bir şeyler kazanabilir ama söz konusu vatandır, vatan toprağıdır. Buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi Neofitos'un göstermiş olduğu mucizeleri yarın öbür gün İznik halkından, bakınız önemli olan kısım burası, duyarsanız işte rüyamıza şu girdi, rüyamıza bu çıktı, bir aziz geldi, biri görmüş bir sakallı dede, boynunda haç varmış, yani Hristiyan alametleri onlarca falan diye çıkarsa şaşırmayın. Bunların her biri beşinci kol faaliyeti olacaktır. Aynı zamanda da Türk milletinin özellikle bu konulara ilgi duymayan Kitlesini yanıltmak için ve propaganda, psikolojik propaganda yapmak için plan program hazırlanmış olabilir. Buna dikkat çekmek istiyorum. Çünkü bu şu anda elimdeki şu materyaller dahi her tarafa atılmış. İşte insanlar bulacak bunu, götürecekler. Aa, gümüş bir parça, aa papanın bilmem nesi şu bu. Belki işte artık ne maksatla atıldığı da e, önemli. Tabii diyecekler ki ya düşürmüşlerdir falan ama kişilerin bahçelerine, balkonlarına, bazilikanın yanlarına, göl kenarlarına bunlardan serpiyorsan ne amaçla serptiğini de söylemek zorundasın veya serptin mi bilmiyoruz. Bakın bugünlerde her türlü ajan faaliyeti gerçekleştirilir. Bu gibi meselelerde ki bu konu tarihsel bir konudur. Oraya girmeyeceğim. Bu konunun zaten e, uzmanlarca tarihi defaatle anlatıldı. Şimdi benim söylemek istediğim İznik özellikle. Ki Osmanlı'nın başkentliğini yapmıştır İznik. Haçlı ordusu tarafından Selçuklu döneminde de fethedilmiştir. bin yetmiş birde Malazgirt'ten girdikten sonra Selçuklu İznik'i ele geçirmiştir. Daha sonra Haçlılar almıştır. Çeşitli şekilde el değiştirmiş fakat Orhan Gazi döneminden bugüne kadar İznik Türk toprağıdır. Yine de Türk toprağıdır ve ebedi de Türk toprağı olarak kalacaktır. Bundan şüphemiz yok. Oradaki halkımıza mucizeler gösterenler, Hristiyan propagandası yapanlar, bakın olursa güvenlik birimlerine bunları kesinlikle bildirmek zorundadırlar. Şimdi işte şifalı bir yerden su bulabilirler, ayazmalar çıkar çünkü Hristiyan teolojisinde bunlar meşhurdur. Kiliseler, keşişler tarafından Trabzon'da ve Türkiye'nin hemen hemen her yerinde, Van'da, şurada, burada saymaya gerek yok. dört yüz tane kilise bu iktidar döneminde ayağa kaldırılmak istenmiştir ve ayinlere izin verilmiştir. Tekrar söylüyorum. Devlet yetkililerinin vermiş olduğu bu karar ayrı bir konudur. Türk milletinin buna göstereceği refleks ve tepki ayrı bir konudur. Şimdi buradaki halka, çocuklara, yaşlara, gençlere, teyzelere özellikle falan yerde bir hasta kalktı, sakattı, bir aziz göründü, bazilikaya gidin, orada dua edin. Biliyorsunuz değil mi, İstanbul'da da birçok yerlere gidilmektedir bu şekilde. Bunları uyarıyorum. Bakın bu faaliyetleri duyacaksınız. İznik halkı öncelikle uyanık olmak zorunda ve vatan toprağı olduğunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla hepimizin bu sözleri ve belki de paranoyakça yaklaşıyoruz, abartıyoruz ama söz konusu vatansa gerisi teferruattır diyoruz. Bu yüzden de bunu uyarmak istedim. Bunu da biraz sonra yakından göstereceğim. Şu anda Kalperen Ocakları Genel Başkanı Sayın Yener Dursun Beyefendi Kalperen Ocağı adına bir bildirge okuyacak. Buyurun başkanım.
Kıymetli ocağımızın banisi, kan babamız Sayın Oktan Keleş Bey, kıymetli koldaşlarımız, saygıdeğer Türk milleti, bugünlerde yapılan Papa'nın İznik ziyaretinin yapılmadan önce karar alıcılara yapılan uyarılar ve izin verilmemesi noktasındaki çağrılar maalesef karşılık bulmamıştır. Tarih boyunca hiçbir papa ve papalık ne Osmanlı Türk Devleti'nde ne Türkiye Cumhuriyeti'nde İznik'e yapmak istemiş olduğu ziyarete izin verilmemiştir, ziyaret ettirilmemiştir. Devlet sınırları içerisinde başka bir egemen güç istenmemiştir. Çünkü papalık sadece dini değil, politik egemenlik iddiası taşıyan baş aktör bir kurumdur. Her ne kadar politik düşüncesini saklamış olsa da Yüce Türk Devleti bu düşüncesini göz ardı etmemiştir. Papalığın politik egemenlik güç olması iddiası dolayısıyla bugüne kadar Türk Devleti İznik'e papalığın ve papaların gelmesine izin vermemiştir. Bu papaya yasaktan çok devlet aklının sürekliliğinden kaynaklanmaktadır. İznik ziyareti dini değil, siyasi bir ziyarettir. Bu ziyaret geçmişten günümüze dek devam eden büyük bir planın, tarihsel kronolojik bir olayın rövanş alma niteliği taşımaktadır. Bu düşünceleri her ne kadar dini olarak saklanmış olsa da şüphemiz ve kanaatimiz devam etmektedir. Bunun karşısında devletimizin bölünmez bütünlüğünü savunan her Türk milletinin ferdi gibi bizim de bu ziyareti kabul etmeme ve protesto etme hakkımızı yerine getiriyoruz. Bu ziyaret kabul edilemez. Siyasi amaçları gizlenmiş, kamufle edilmiş görünüyor ve bunu Yüce Türk milleti kamuoyuna saygıyla bildiriyoruz. Yaşasın Türk devleti, yaşasın Türk milleti, yaşasın Türk ordusu.
Gümüş sikeler gibi şeyler bak her yere serpmişler.
Evet, bir tarafında. Çok açık.
Bunların din adamlarının şöyle avucumda da göster de. Ha, ebatı da belli olsun şöyle. Tersini de çek. Şimdi biz o gün yirmi yedisinde gecesi ben oraya girdikten sonra Papa'nın programında vardı. Harabeleri gezecekti.
Aşağı
Muhtemelen güvenlik korkusuyla bir kişi girmiş denince sabah balık adamlar gezdiler orada. O harabeleri gezmeyi de iptal ettiler. Bizim gücümüz ancak buna yetiyor. Türk milleti adına. Bir ferdi olarak. Evet. Hüseyin. Sen Bursa'dan geliyorsun.
Evet.
Bülent Dede Bursa'dan geliyor. Ahmet abi, Serdar. Ve Bursa'dan gelenler var. O gün de diyor ki nasıl bir ayinse, öyle mi Serdar?
Evet.
Elimiz kolumuz kalkmadı dediniz değil mi tarlada?
Yani tam o ayin saatinde emin olun elimiz kolumuz kalkmadı. Yani sadece bende değil, yanımızda iki kişi daha vardı. Yani evet evet elimiz kalkmadı yani hiç böyle bir.
İznik'te oturuyoruz.
Evet. Evet, teşekkür ediyoruz.